Sol yanım, ille de sol yanım. Aortlarına çökmüş ya akşam ve gün hiç olmaz ya o gökte. Sol yanım ağrır. Sen o elvedayı saplamışken göğsüme. Kim çıkarır ki bir vedayı izi kalmadan, kim? Kim bilir yas tutmayı, acı çekmeden kim? Sol yanım ağrır. Sanırsın ki meçhulden geldim, giderim meçhule. Yok. Bir sen vardın, yoktu hükmü kalanların. Şimdi senden de eser yok.